Şimdi otobüsümüzün üzerine Tekirdağ İl Başkanımız Şenol Özgür Taş Merdivenli'yi davet ediyorum. Evet, büyük bir alkışla kıymetli il başkanımızı otobüsümüzün üzerine davet ediyorum.
Acı da kadır da çekmiş geliyor, güneşten boşanmış kokmuş geliyor. Acı da kadır da çekmiş geliyor, güneşten boşanmış kokmuş geliyor.
Milletvekillerimiz Faik Öztrak, İlhami Özcan Aygün.
Sökmüş geliyor, ışıldayıp
Evet, büyük bir alkış istiyoruz onlara.
bir ışık selidir sökmüş geliyor, ışıldayıp gelen sele merhaba.
Evet, sayın vekillerimize büyük bir alkış istiyoruz. İl Başkanımız, Tekirdağ'ımızın Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Candan Yüceer. Evet, kendisini büyük bir alkışla selamlıyoruz. Evet, büyük bir alkış istiyoruz onlara. Tekirdağ'dan, bu güzel coğrafyadan
Dünyanın ucunda bir gül açılmış, sen
Hayrabolu Belediye Başkanımız Tuncer Başoğlu'nu davet ediyorum.
bir gül açılmış, hep bile bile sen gele merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, kayadan geçen yola merhaba.
Evet, büyük bir alkış kendisine. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Büyük bir alkışla onları uğurluyoruz. Çok teşekkür ederek Hayrabolu Ziraat Odası Başkanımız Mehmet Başol'u davet ediyorum buraya.
Geliyor, güneşten boşanmış kokmuş geliyor.
Evet, büyük bir alkışla
Çadırda çekmiş geliyor, boşanmış kokmuş geliyor.
kendisini selamlıyoruz. Teşekkür ederek lütfen onları,
Selidir sökmüş geliyor, ışıldayıp gelen sele merhaba. Bir ışık selidir sökmüş geliyor, ışıldayıp gelen sele merhaba.
evet, onları böyle güzelce selamladıktan sonra şöyle bir bayraklarımızı görelim mi bayraklarımızı? Bayraklarımızı görelim mi bayraklarımızı?
Arka taraf şöyle bir coşkuyla, umutla dalgalandıralım bayraklarımızı. Evet, meydan hazır mı meydan? Hazır mı meydan? Hazır mı meydan?
Dünyanın ucunda bir gül açılmış,
Şöyle bayraklarımızı dalgalandıralım.
Dünyanın ucunda
Şöyle bayraklarımızı dalgalandıralım.
bile sen gele merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, Sarp kayadan geçen yola.
Şöyle bir bayraklarımızı dalgalandıralım.
Bir ulu şafak, Sarp kayadan geçen yola merhaba.
Hazır mı meydan? Hazır mı meydan? Türkiye İttifakı'nın lideri, Bahar'ın mimarı, Genel Başkanımız Özgür Özel. Coşkuyla selamlıyoruz.
Acıda kahırda çekmiş geliyor, güneşten boşanmış kokmuş geliyor. Acıda kahırda çekmiş geliyor. Güneşten
Hayrabolu'nun, Tekirdağ'ın, Trakya'nın güzel insanları, alnının terini toprağa damlatanlar, o topraktan bereket fışkırtanlar, o bereketle çoluğunun, çocuğunun rızkını kazananlar, haramdan ve yalandan korkan çalışkan insanlar, hepiniz hoş geldiniz. 31 Mart seçim sürecinde Türkiye'nin dört bir yanındaydık. Tekirdağ'ımıza da geldik, Trakya'mıza geldik. 105 yerde miting yaptık. O mitinglerde hep bir tek şey söyledik. Gelin Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verin. Gelin Türkiye İttifakı'na katılın. Türkiye'nin sosyal demokratları, muhafazakar demokratları, milliyetçi demokratları, Türkiye'nin bütün demokratları birleşin, sesinizi duyurun dedik. Eğer siz birlikte olursanız, yan yana durarsanız, hep beraber olursak bizi kimse yıkamaz. Biz kazanırız, biz başarırız dedik.
Geldiniz, beraber oldunuz, omuz omuza verdiniz, yan yana durdunuz ve sesinizi bütün Türkiye'ye duyurdunuz, bütün dünyaya duyurdunuz. 47 yıl sonra, 47 yıl sonra, 47 yıl sonra mavi gözlü Selanik doğumlu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisini birinci parti yaptınız. Bir anneannesi Selanikli, babaannesi Kırçovalı, dedesi Üsküplü bir evladınız olarak hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Biz demiştik ki 31 Mart'ta güç verin, sizi unutmayacağız. Emeklinin 10 bin lirayla geçinmek zorunda bırakılan emeklinin sesini duyuracağız. Asgari ücretine zam yapılmayan işçinin sesini duyuracağız. Ürünü para etmeyen, desteklemelerini alamayan, hakkını alamayan, alnının terinin karşılığını alamayan çiftçilerin sesini duyuracağız dedik. Ve 31 Mart'ta sizin bize verdiğiniz güçten, destekten sonra biz asla bir zafer sarhoşluğuna kapılmadık. Dedik ki bu bir zafer değildir. Bu sadece bir vazifedir, bir görevdir. Belediye başkanlarımız işlerini iyi yapacaklar. Hepsi çok çalışacaklar. Biz çok çalışacağız ve biz bu ülkede bir kez daha halkın iktidarını, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün milletin efendisidir dediği köylülerin iktidarını kuracağız. Bakın, bakın orada ne yazıyor. Bugünlerde birilerinin köylüye al ananı da git demesine bakmayın. Siz şanlı bayrağın yanındaki yazıya bakın. Köylü milletin efendisidir. Köylü milletin efendisidir.
6 Haziran günüydü. Hububat alım fiyatları açıklandı. Fiyatları görünce üretici feryat etmeye başladı. Daha önceden kendisi de Ziraat Odası Başkanı olan 31 Mart tarihinde kendisine Hayrabolu'nun 5 yıl boyunca hizmet etmek için yetkisini verdiğiniz başkanımız bize seslendi. Genel başkan buraya gel, sesimizi Türkiye'ye duyur dedi. Tekirdağ'da sizin evladınız Candan Yüceer, Büyükşehir Belediye Başkanı ve yine çalışkan, gayretli, tarladan gelen çiftçi kardeşim, çok sevgili dostum, sizin evladınız İlhami Özcan Aygun ve partimizi Türkiye'nin değil, dünyanın dört tarafında temsil eden, son göreviyle hepimizi gururlandıran NATOPA'nın başkan yardımcısı Sayın Faik Öztrak. Hepsi birden dediler ki Hayrabolu'nun, Tekirdağ'ın, Trakya'nın ve Türkiye'nin dört bir yanındaki buğday üreticisinin sesini duyurmalısınız. İşte çıktık geldik. İl başkanımızla, ilçe başkanlarımızla birlikte buradayız. Hepiniz bize sahip çıktınız. Biz sizin sesinizi duyuracağız. Ve biz bu rakamları duyduktan sonra tam 2 hafta boyunca herkesle görüştük. En son geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanı ile yaptığımız görüşmede şunu söyledim. Geçen hafta Rize'de memleketinizdeydim. Çaya verilen fiyat 17 lira, maliyetin 3 lira altında. Buğdaya verilen fiyat 9 lira 25 kuruş, Ziraat odalarının hesapladığı maliyetin 2,5 lira altında. Yarın fındık gelir, üzüm gelir, diğer ürünler gelir. Ama çiftçiye bu hesap doğru gelmez. Bu hesap tutmaz. Bu borçlar ödenmez. Bu iş böyle yapılmaz. Çiftçiye bunu yaparsanız bu memleketin beli doğrulmaz dedim. Mutlaka, mutlaka taban fiyatların maliyetlerin çok üzerinde makul bir karla belirlenmesi lazım. Desteklemelerin zamanında verilmesi. Bugün madem ki böyle bir taban fiyat açıklandı, hiç değilse kilo başına 4 lira destekleme verilerek bu fiyatın telafi edilmesi ve buğdayın gerçekten para kazandırması için çocukları okutması, karınları doyurması, borçları ödemesi için buğday fiyatının 15 lira olması lazım. 15 lira olması lazım. Bakınız, Türkiye kişi başı yıllık ekmek tüketiminde 200 kiloyla dünya birincisi. Bu bir realite, bu bir gerçeklik. Bunun bir sebebi alışkanlıklarımız ama önemli bir sebebi de yoksulluğumuz. Ekmek garibanın katığı ve ekmek fiyatları bu Türkiye'nin en önemli meselelerinden bir tanesi. Bugün buğdayın ekim alanları 1998'de 9.8 milyon hektarken bugün 6.8 milyon hektara geriledi. Yani 25 yıl geçti, nüfusumuz 25 milyon arttı ama buğday tarımı yaptığımız alan 3 milyon hektar azaldı. Bakın, 3 milyon hektar alan ne demek? 5 tane Tekirdağ demek. 5 Tekirdağ büyüklüğünde toprağımız 25 yıl öncesine göre daha az buğday ekiliyor. Oysa nüfus arttı, boğaz arttı, ihtiyaç arttı.
2002 yılında 67 milyon nüfusumuz vardı AK Parti iktidarı geldiğinde ve o tarihte 20 milyon ton buğday üretiyorduk. Şimdi nüfusumuz 84 milyon, yine 20 milyon ton buğday üretiyoruz. Ama o günden bugüne 48 milyon ton buğday ithal ettik. Türkiye kendi kendine yeten, kendi karnını doyurabilen bir ülkeyken şimdi buğdayı bile, samanı bile ithal eden bir ülke haline geldi. 2023 yılında geçen sene 11.7 milyonla Cumhuriyet tarihinin en yüksek buğday ithalatı gerçekleşti. Şöyle bir düşünün, 11.7 milyon ton buğdayı ithal etmek yerine o buğdayı iç piyasadan karşılamak, o parayı size vermek, destekleme yapmayı tercih etseler 5 Tekirdağ büyüklüğündeki alan buğday ekilebilir, herkes para kazanabilir, memlekette boşu boşuna dünyanın parasını kaybetmezdi. Maalesef Trakya'da tarım geriliyor. Gayri safi milli hasıla içinde tarımın payı Adalet ve Kalkınma Partisi geldiğinde %13.9'du. Oysa bu sene 6.3'e geriledi. Yani esas bütün paradan %14'ü tarıma giderken şimdi %6'sı tarıma gidiyor. Ekmeklik buğdayın taban fiyatını %12'lik artışla geçen sene 8.25'ti, 9.25 yaptılar. Makarnalık buğdayı %11'lik artışla 10.25 yaptılar. Arpanın zammı ise %3,5'la sadece 7 lira 50 kuruş oldu. Eskiden taban fiyatları başbakanlar açıklardı. Tarım bakanları açıklardı. Benim memleketim Manisa'da, gelirdi Tarım Bakanı ya da Başbakan Süleyman Demirel, Bülent Ecevit, Turgut Özal, Allah hepsine rahmet eylesin. Milletin gözünün içine bakardı. Aha böyle otobüsün üstüne çıkardı. Milletin gözünün içine bakardı ve tütün taban fiyatını açıklardı. Üzüm taban fiyatını açıklardı. Millet beğenirse kasketi alır, havaya atardı. Gazeteler havadaki kasketin fotoğrafını çekerdi. Taban fiyat beğenildi, kasketler havada diye. Oradan gülü oynaya dağılınırdı. Yok, fiyat yeterince iyi değilse alırdı çiftçi kasketini yere çalardı. Bu sefer yerdeki kasketin fotoğrafı çıkardı. Fiyat beğenilmedi denirdi. Hafta içinde fiyata ilave düzenleme yapılırdı. Çünkü o günküler devlet adamıydı. Gözünüzün içine bakarlardı. Ecevit bakardı gözünün içine. İnönü bakardı gözünün içine. Fiyatı onlar açıklardı. Şimdi gecenin 11.30'unda tweet atıyorlar. Tweet atarak fiyat verenlerin mazot %110 artmışken, gübre %35 artmışken, bütün masraflar ikiye katlamışken, buğdaya %10 zam verenlere, bunu da tweet atarak söyleyenlere yazıklar olsun. Bakın geçtiğimiz günlerde dedim ki bu fiyat üreticiyi güldürmez ağlatır. Tuttu birisi dedi ki bu fiyat iyi fiyat, para kazandırır. Bu fiyat eskisinden iyi. Ben diyorum 20 yıl önce buğday para kazandırıyordu. O diyor ki hayır. Şimdi Hayrabolu'da gelin bakalım bir hesabı birlikte yapalım. Her hesap şaşar, bir hesap şaşmaz. Hangi hesap şaşmaz? Altın hesabı şaşmaz. Bakın şimdi buradan bütün Türkiye'ye ilan ediyorum ki 2005'te bir ton buğday 9,5 kilo çeyrek altın arıyordu. Hesap ortada.
Bir ton buğday 9,5 çeyrek altın alıyordu. Bu açıklanan fiyatla bugün bir ton buğday sadece 2,5 çeyrek altın alabiliyor. Yani bir ton buğdayı koy önüne, içinde 7 tane çeyrek altın kayıp. Her bir Trakyalı'nın, Tekirdağlı'nın, Hayrabolu'nun bir ton buğdayının içinden 7 tane çeyrek altın çaldılar. Alnınızın terini çalanlara, evladınızın rızkını çalanlara ve bunu reva görenlere yazıklar olsun. Hakkınızı hep beraber arayacağız. Altın hesabından anlamayan ekmeğe baksın. 200 gram ekmek geçen sene 6,5 liraydı, doğru mu? Şimdi 10 lira. Yani %54 arttı. Geçen sene bir ay satıp bir ek alıyordunuz ama artıyor. Bir kiloyla bir bardak çay içilemiyor. Geçen yıl bir ton buğday 375 lira mazot alırdı. Bir ton buğday 225 litre mazot alıyor. Bir yılda çiftçinin deposundan bir ton buğday için 150 litre, yani iki depo mazot.